Herkese günaydın. Bugün şunu sormak istiyorum. Sonra ne olacak? Yani bütün bunlar bitip yeniden işlerimizin başına döndüğümüzde hangi yapılar kurulacak? Sosyal yaşam anlamında, ekonomi nasıl olacak acaba? Geçen hafta Financial Times'ta bir yazı okudum. Charles Dickens'la George Orwell'ın bakış açılarını karşılaştırıyordu. Geleceğe dair tahminlerini söylüyordu. Ve Orwell yapıların değişmesi gerektiğini vurgularken Dickens yapılar oldukları gibi kalabilirler. Önemli olan onların işleyişine yön veren arkadaki ruhun, bakış açısının değişmesi diyordu. Biz aslında bu korona hikayesinden önce böyle bir bakış açısının farklılaşmasına tanıklık etmeye başlamıştık. Hatırlar mısınız, geçen sene bu zamanlarda İzlanda Başbakanı Katrin Jakobsdóttir bir açıklama yaptı ve ülkesinin mutluluk ekonomisine geçtiğini duyurdu. İyi yaşam bütçesi diye bir açıklama yaptı ve sürdürülebilir kalkınmanın sadece maddiyatla ilgili olmadığını, bütüncül olarak bakabilmemiz gerektiğini, bunun içinde iklim meselesinin, bunun içinde toplumsal cinsiyet eşitliğinin, bunun içerisinde insanların nasıl hissettiklerinin çok önemli bir değer olduğunu anlattı ve hatta diğer ülkeleri de çağırdı, diğer ülkelerin başkanlarına da buna siz de geçiş yapın diye bir çağrıda bulundu o zaman. Çünkü eğer ki bir yerde sevgi üzerine kurulu bir birlik hali yoksa, yani birbirini önemsemek, değer vermek, yaşadığı hayatın içerisinde kendisini değerli hissetmek ve mutlu olmak gibi şeyler hesaba katılmıyorsa bir ülkenin işleyişinde, bir şirketin işleyişinde, o zaman oradan huzursuzluk eksik olmaz. Ve kendi içinde o kadar çatışmalı bir yapı oluşur ki zaten isteyen istediği gibi onu manipüle edebilir, böler, parçalar veya meşgul tutabilir. Ve tabiri caizse o esnada daha akıllı davranabilen, daha bütüncül bakabilen ve bu akıldan sadece entelektüel aklı kastetmiyorum, gönlü de kastediyorum, duygusal zekayı da kastediyorum, atı alıp Üsküdar'ı geçer. Şimdi o nedenle ne yapalım ki bundan sonrasında yeniden yapılanmak, ayağa kalkmak noktasında önceliklerimizi sıralayalım. Elimizi hangi taşın altına koyacağımız konusunda seçici davranabilelim ve mutluluğumuzu üretebileceğimiz yapıları kuralım. Biz bir grup eğitimci alternatif müfredatlar üzerine çalışmaya başladık. Çocukların dünyayı tanımasında aracı olacak olan yaşantılar neler olsun, buna kafa yormaya başladık. Siz ne dersiniz? Sizin katkınız ne olacak? Ve bundan sonrasında Nasıl bir dünya inşa edelim hep birlikte? Paylaşırsanız harika olur. Bunun üzerine düşünelim. Sağlıklı, güzel bir gün diliyorum.